Kanuni Sultan Süleyman ilk seferini 18 Mayıs 1521 yılında Macaristan Krallığı üzerinde olan Belgrad'a düzenlemiştir.
Çıkışta kapının önünde bekleyeceğim. Kimseye görünmeden gidelim.
Fetih ve seferler açısından önemli bir merkez olan Belgrad'ın ele geçirilmesiyle Macaristan Krallığı'nın çökme süreci başlamıştır. Ertesi yıl Süleyman, Süleyman, Süleyman diyorum, kalk ayağa!
Ne vuruyorsun lan ayı?
Oğlum hocaya baksana mal.
Şilal hocam beni mi çağırdınız? Çok özür diliyorum.
Daha deminden beri Süleyman diyorum. Neden duymuyorsun?
Süleymanlar karıştı hocam. Ben Kanuni'den bahsediyorsunuz zannettim.
Her ders boş boş suratıma bakıp duruyorsun. Dersi dinliyor gibi yapıyorsun ama aklında başka bir şey var. Ne düşünüyorsun sen?
Süleyman'ı hocam.
Neyine oğlum?
Aşkını hocam.
Aferin. Sınav kağıdına da aşkını anlatırsın.
Vallahi anlatırım hocam. Yemin ediyorum bakın anlatırım. Kur'an çarpsın anlatırım. Dağlara, taşlara, her yere anlatırım. Yeter ki siz isteyin hocam.
Sen yaz bakalım kaç alıyorsun sınavdan.
Yok yok hiç notla alakası yok. Yani karşılık alayım yeter hocam.
Hadi çık git, elini yüzünü yıka açılırsın. Hadi çık.
Açılamıyorum hocam. Elimi, yüzümü, ayağımı, her tarafımı kaç kere yıkadım ama açılamıyorum hocam. Bakın Can'a sorun, Can da burada. Vallahi billahi açılamadım hocam. Olmuyor. Defalarca. Hiçbir şey de diyemedim.
Hocam birkaç defa yazayım ve daha